Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da 2021-2022 sezonuna ait Supara Yayınları'nın Alfa TYT denemesinin geometri soru çözümleriyle beraberiz. Hazırsanız videomuza başlayabiliriz. Birinci sorumuz arkadaşlar, G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir diyor. Fakat ABC üçgeni dikkat ederseniz bir ikizkenar üçgen olarak verilmiş. İkizkenar üçgende arkadaşlar ağırlık merkezi biliyorsunuz kenarı ikiye bölecek olan bir ifadedir. Fakat ikizkenar üçgende ağırlık merkezi arkadaşlar hem açıortay hem de yükseklik olarak inmiş olacaktır diyoruz. Tabanı iki eşit parçaya bölmüş olacak. BH eşittir HC ve ağırlık merkezi arkadaşlar kenarortayın üzerinde 1'e 2 şeklinde ayıracağı için 8 ise tabana 4 olmalıdır diyoruz. Bakın hemen burada bir 3, 4, 5 üçgen oluşmuş oldu. 3 dedik. DC uzunluğumuza da x dersek ikizkenardan dolayı BH uzunluğumuz da x artı 3 olacak. Verilenlerimizi kullandığımızda zaten soru çözülmüş olmalı. Soru BD eksi yani x artı 6 ile x'in farkını soruyor arkadaşlar. 6 cevabımız D'dir diyoruz. 32. sorumda da bir ABC üçgeni için aşağıdaki bilgiler verilmiştir deniyor. A açısı 30 derece olan bir üçgenden bahsediyor. Şöyle bir A açısını 30 derece olacak şekilde çizmeye çalışalım. Bir üçgenimizde BAC açısı 30 derece ve BC uzunluğumuz 4 olarak verilmiş. Üçgenin iç bölgesinde bir D noktası alınıyor ve bu D noktasının deniyor arkadaşlar ABC köşelerine uzaklıkları eşit. Bunun direkt bir anlamı var değil mi arkadaşlar? Çevrel çemberin merkezi demektir. Yani A'ya olan uzaklık, B'ye olan uzaklık ve C'ye olan uzaklığın eşit olması, uzunluk olarak da eşitleyebiliriz bunları x, x dediğimizde arkadaşlar. Bu çevrel çemberin merkezi, yani köşelerden geçen bir çemberin merkezidir. Bunu bilmek zorunda değiliz burada arkadaşlar, bunun getirisine. Ama bakın ikizkenarlıklar oluştuğunu görebildik hemen. İkizkenar oluştuğu için taban açılarım A'ya A diyorum. Burada ikizkenar oluştuğu için taban açılarım B'ye B deyince elimde bir A artı B 30 bilgisini görüyorum. Bu açımız 30 olduğu için. Peki şunu da hatırlıyoruz arkadaşlar. Şekilsel olarak düşündüğümüz bir bilgimizdi. Bir dörtgenimizde dıştaki konkav dörtgendir. İçteki açıların toplamı dıştakine eşitti hatırlarsanız. Peki bu durumda o zaman ben bu açı için 2 tane A artı 2 tane B dersem ne olur burası? A artı B 30 olduğu için 60'ımız olur. Peki x, x 60 bu eşkenar üçgen demektir. Yani x'imiz 4 demektir. Bizden istenilen AD uzunluğu da x olduğu için arkadaşlar cevabımız da A demektir diyoruz.
33. sorumuz ABCD bir dörtgen diyor arkadaşlar. AD paralel EC. Niye paralel? Birazdan bakalım getirilerine. Uzunluklar aktarılmış. DEBC dörtgeninin alanı. Şimdi bu dörtgen iki parçadan oluşuyor. Bir S bir K dersek arkadaşlar S artı K alanının toplamı soruluyor. Bunun iki manası var demektir. Bir S'i bul, K'yı bul, topla demektir. Bir de S artı K kendiliğinden çıkacaktır demektir. Şimdi bakalım hangisi vardır? Şöyle görelim. Peki diyoruz elimizdeki bu bilgilerle sadece K'yı bulabileceğimizi görüyoruz. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar. Peki niye paralel verildi? Paralelin alanda işi nedir diye şöyle düşündüğümüzde paralelin işi alan kaydırmadır diyebilirdik arkadaşlar. Paralelde bu paralel verilmiş ve alan sorusu soruluyorsa A noktasını ben istediğim yere kaydırsaydım, A'yı buraya alsaydım bu ABC üçgenimin alanıyla öncekinin alanı da ne olacaktı? Aynı olacaktı. Peki o zaman diyoruz arkadaşlar, bakın paralelimiz var, okuduk. D köşemiz de buradaysa ben bu DEC üçgenin alanı S'i D noktasını istediğim yere getirip götürdüğümde alan değişmeyecekti bakın. D'yi A'ya getirseydim, oluşan D şöyle düşünürsem artık ACE üçgenin alanı da S olmalıdır diyoruz. Bizden S artı K istendiğine göre şu dik üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. 7 çarpı 12 bölü 2 dediğimizde 6 çarpı 7 42. Demek ki cevabımız C'ymiş diyoruz. 34. sorumuza da Selim dikdörtgen şeklindeki eş kağıtlardan birini yatay, diğerini dikey tuttuktan sonra alanlarının 1/4'ini şekildeki gibi sarı ve maviye boyuyor. Buradan ne alırız arkadaşlar? Bu uzunluğumuzu 4x olarak düşünürsek buranın x 4'te 1'i demek. Bunu kasteder. Alanın 4'te 1'i 4 parçaya bölünmüş 1'i demektir arkadaşlar. O zaman buraya 3x kalacaktır. Şöyle 3x diyebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde burası için de söylenmiş. O zaman bu uzunluğuma 4y dersem arkadaşlar burası 3y, burası y demektir diyoruz. Peki bunlar eş olduğu için burası uzun kenarım. Buraya 4y olarak gelir arkadaşlar. Buranın kısa kenarı da şurası şöyle 4x, 4x'imiz de buraya gelmiş olur diyoruz. Şurası 4x diyelim. Evet. Şimdi diyor ki dikdörtgenlerin boyasız kısımlarının çevreleri toplamı. Buranın çevresi ne demek? 3x artı 4y'nin 2 katı 6x artı 8y. Bir de buranın çevresi 4x artı 3y'nin 2 katı arkadaşlar 8x artı 6y. Bunun toplamı 63 birim olduğuna göre. Bakarsanız 14x artı y 63 olur. Burası arkadaşlar 7 çarpı 9 63. Burayı da 2 çarpı 7 düşünür. 7'leri sadeleştirirsek 2x artı y'nin 9 olduğunu görürüz. Bizden istenene bakalım, ona göre inceleriz. Bir dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? 4x artı 4y'nin 2 katı 8x artı 8y isteniyor bizden arkadaşlar. 4 katı 4 katı olacağı için 36, cevabımız E olmalı diyoruz. 35. sorumuz aşağıda eş 3 tane eş dikdörtgen diyor arkadaşlar. Eşlikten kısa kenarların eşit olduğunu anladım. Uzun kenarlarımda y'ye eşit olduğunu anlamış oldum. A, B, C, F doğrusaldır derken buramızın 90 olduğunu aldık. Burada bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. BD uzunluğu 4 birimdir dendikten sonra dikdörtgenlerden birinin alanı yani x çarpı y soruluyor. Bunun anlamı ya x'i y'yi buluruz ya da x çarpı y kendiliğinden gelecek demektir zaten. Bakın şöyle hemen alırsak arkadaşlar şu x'imiz buraya gelir. Buraya y eksi x'imiz kalır. Bakın burada bir dik üçgen. Bir t desem şu uzunluğuma. Bir dik üçgende Pisagor. Burada da bir dik üçgen var. Burada da ben Pisagor yapabilirim. O zaman yapıyorum hemen. Y kare eşittir y eksi x'in karesi artı t karedir. Açayım isterseniz y kare eşittir y kare eksi 2yx artı x kare artı t kare. Aynı şekilde arkadaşlar bu üçgende de Pisagor'umu yazıyorum. 16 eşittir x kare artı t kare. Çıkartalım. Y kare eksi 16 eşittir. X kareler gitti, t kareler gitti. Yukarıda y kare eksi 2yx kaldı. Y kareler ve eksiler de gider. 2yx 16'dan y çarpı x'imizin 8 olduğu. Böylelikle de bizden istenilen x çarpı y olduğu için cevabımızın da C olduğunu görüyoruz. 36. sorumuzda yukarıda aynı renkteki çubukların uzunlukları birbirine eşit olduğu bir şekil verilmiştir diyor arkadaşlar. Aynı çubuklarımızın uzunlukları maviler A'ya A demiş olsam, kırmızılar var B'ye B demiş olsam, başka da yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı renkli geçtik. Dikmeler ve uzun kesişim verilmiş. Siyah renkli çubuğun uzunluğu 3 santim, 3 yazdık. Kırmızı renkli çubukların uzunlukları 4. B dediklerimizin 4 olduğunu gördük, değiştirdik. Burası da aynı zamanda 3, 4, 5 oldu. Uzunluğumuzun da B yerine 4'ü yazmış olduk. Buna göre DHC üçgenimizin şu üçgenin alanı yani 4 dik üçgendir. 4 çarpı A bölü 2 yani 2A isteniyor bizden arkadaşlar. Peki diyoruz, elimizde ne var? Doğrusallıklardan arkadaşlar bakın burada bir kelebek benzerliğini görüyoruz. O zaman 3'ün 4'e oranı, 3'ün 4'e oranının 4'ünde buraya yok. O zaman 5'inde A'ya diyorum. 5'inde A'ya. O zaman A'mız 20 bölü 3 olur. Bizden 2A isteniyor. 40 bölü 3 cevap. Cevabımız da C'dir diyoruz.
37. sorumuzda bir bilgimiz var. Nedir? Bir düzgün çokgenin bir iç açısıyla ilgili bilgilendirilmiş. Bakalım lazımsa kullanırız. Düzgün dokuzgenden bahsediyor. Düzgün dokuzgen arkadaşlar 360 bölü n dediğinizde, değil mi? N'de 9 olduğu için bir dış açıyı bulurduk arkadaşlar 40. 180'e tamamlamamızda iç açımız da 140 olur. Düzgün çokgenden neler satın alabiliriz? Bütün iç açılar aynı olacak. 140 olacak. Hepsi 140 olacak arkadaşlar. Şöyle bakarsak. Kenarlarımızın eşitliğinden de ikizkenarlıklar oluşur. 20 20 bunu alabiliriz. Bir kare verilmiş kenarlarımızın eşitliğini şöyle kullanabiliriz. Açılarımız da 90'ar derece olmalı arkadaşlar. Değil mi? Peki diyoruz bu açımız ne kadar? 90, 20, 110 yapar. 140 için arkadaşlar kaç kaldı? 30 kaldı diyebiliriz. Şimdi burada işlem durmuş gibi gözüküyor. Fakat arkadaşlar birazcık dikkatimizi çekelim. Niye? Düzgün çokgende arkadaşlar şu çizilmiş karenin bir kenara dikkat edin en kısa köşegendir. Ne demektir? Bütün en kısa köşegenlerle aynı uzunlukta olmalı. Yani ben F ile D'yi birleştirsem bu da en kısa köşegendir arkadaşlar. Eşit olmalı. Aynı şekilde H ile A'yı bakın birleştirirseniz bu da en kısa köşegeniniz olduğu için bu da eşit olunca bakın burada bir ikizkenar çıkmış oldu. Peki bu açımız 20 idi. Buradaki açımız da aynı. Araya ne kaldı arkadaşlar? 10 kaldı. İkizkenarın tepe açısı 10 ise taban açıları 85'e 85 olur şöyle diyelim. Bu açımızda 20 geldi. O zaman buraya kadar 105 oldu arkadaşlar. Tamamı 140 olacaktı. O zaman ne kaldı? 35. Bizden de istenilen P, A, B yani 135 derecelik açı, cevabımız D'dir diyelim. 38. sorumuzda da arkadaşlar C noktasından bağlanarak B noktasına sabitlenmiş makaradan geçirilip zemin üzerindeki A noktasına bağlanan şekildeki CD bayrak direği gergin halat ve makara yardımıyla C noktası B noktasına gelecek şekilde zemine dik hale getiriliyor. Şimdi arkadaşlar C noktası şu direğimiz sabit dikkat ederseniz arkadaşlar ve bayrak direğinin uzunluğu 12 birim olarak ifade ediliyor. Tam direkt buraya getirildiğinde arkadaşlar AD uzunluğumuz da 5 birim verildiği için şurada makara yani ipimizin bu uzunluğu 13, sabit bir uzunluğumuz 13 artı dikkat ederseniz arkadaşlar BC uzunluğumuz var. Şimdi bayrak direği D noktasında hareketli olduğu için arkadaşlar buraya getirildiği gibi serbest bırakıldığında yere, değil mi, 12 birim şöyle yere de gelmiş olacaktır diyebiliriz. Peki bu durumda BC noktamız burada olsaydı bayrak direğimizin ucu, bu durumda makaramızın ipi yani ipimiz ne olacak? Şu uzunluk olmuş olacaktır arkadaşlar. Peki bu uzunluğumuz ne kadar? 12, 12, 12 kök 2 olmuş olacaktır. Peki 12 kök 2'nin karşılığı nedir arkadaşlar? Şöyle bakarsak 17'nin karesi 17 kere 17 desek 289 yapar arkadaşlar karesi çarptığınızda. Demek ki bunun karesi de arkadaşlar 288 yapar. Demek ki 17'den küçük bir değer olması gerekiyor arkadaşlar.
Alabileceği en büyük tam sayı değeri için 16'yı alır. 13 zaten sabit olarak var. Toplarsak 29 olur. Cevabımız da E olmuş olur. 39. sorumuzda da arkadaşlar aşağıda üst kapağı KL etrafında dönebilen dönme hareketi çember demektir arkadaşlar. Unutmayın. 8 birim yüksekliğinde tabanı kare olan, tabanımız kareymiş yani şöyle x x olmuş olsun. Yüksekliğimiz de 8 olmuş olacaktır. Şöyle arkadaşlar bir kutu verilmiş. A ile B noktaları arasındaki uzaklık en fazla 16 birim olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar diyoruz AL uzunluğumuz şuradan başlasın A'dan. Değil mi? Dönerek hareket edecekse şöyle dönerek hareket ettiğinde en fazla A'mız buraya gelmiş olacaktır. Ve X birim yarıçapımız X birim olan bir çember şeklinde dönmüş olacaktır. Şöyle düşünürseniz bir çemberimiz var, bir noktamız arkadaşlar. Bu aradaki en uzak mesafe demek arkadaşlar. B noktası diyelim. Çemberimizde O noktası merkezi olsun. En uzak dediğimiz zaman merkezde devam ettiğimiz zaman çemberi kestiğimiz bu noktamız A noktamız en uzaktır. A noktamız burada olursa en yakındır diyebiliriz. Bu durumda en uzak mesafe demek şöyle doğrusal köşegen üstünde L'den geçtiğinde A'mız burada olduğunda olacaktır arkadaşlar. Yarıçapımız X'ti unutmayalım. Burası toplamda en fazla 16 birim olduğuna göre geriye 16 eksi X kalır. Peki bu dik üçgenimize baktığımızda arkadaşlar X, 8 ve 16 eksi X olduğuna göre bu bizim tanıdık bir özel üçgenimiz değil mi? 6, 8, 10 üçgeni deyince 16 eksi 6, 10 yapar arkadaşlar. Peki bizden istenilen kutunun hacmi diyor arkadaşlar. Tabanımız 6 çarpı 6, yüksekliğimiz de 8 olduğuna göre 36 çarpı 8, 48, 4, 4, 3, 8, 24, 288 olur. Cevabımız da D'dir diyoruz. 40. sorumuza da küp biçiminde 4 tane eş bloktan ilki duvara yaslanacak şekilde yan yana konuluyor. Duvardan 1.2 metre uzaklığa, şöyle arkadaşlar şurası 1.2 metre olarak ifade edilmiş. Bir ışık kaynağı yerleştiriliyor ve ışık kaynağı açıldığında duvarda oluşan gölge boyu işaretleniyor. Işık kaynağı açıldığında gölgemiz şöyle gidecek düz olarak ve bu noktadan aşağıya kadar şöyle gölge boyu düşünebiliriz arkadaşlar. İşaretlenmiş oldu. Daha sonra 3 ve 4 numaralı bloklar arkadaşlar, şöyle düşünürsek 3 ve 4 numaralı bloklar 1 ve 2 numaralı blokların üzerine birer yüzeyleri çakışacak şekilde konulduğunda gölge boyunun değişmedi. Şimdi gölge boyunun değişmemesi için arkadaşlar bu koyulan kısmın şu şekilde yerleşmiş olması gerekir ki şuranın doğrusal olarak devam ediyor olması lazım ki gölge boyu değişmesin arkadaşlar. Şu 3 ve 4 kesilip buraya konmuş demektir. Şimdi bütün boyutları şöyle bakalım elimizdeki neler elde ettiğimize. Bir, küplerimizin kenarları eşit x, x dedik arkadaşlar. Şunlar da x, x, x diyelim şöyle. Şuralarda x, x'tir.
Şimdi şuradaki açımız bakın alfa dediğimizde arkadaşlar. Bu açımız karşı bölü komşu dersek karşıda x, komşuda arkadaşlar x bölü tamamı 1.2, burası 4x olduğu için buraya ne kalır arkadaşlar? 1,2 eksi 4x kalır. Peki buradaki açımız da alfa. Arkadaşlar burada baktığımızda açımızda aynı tanjant x yazarsak 1 bölü 2x bölü 2x'tir burası da. İsterseniz de benzerlik olarak alfa artı beta 90 alfa artı beta 90 mantığıyla da yaklaşabilirsiniz. Ben tanjant alfa olarak yaklaşmış oldum işleme. Burada sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 2x şöyle devam edelim eşittir 1,2 eksi 4x 6x eşittir 1,2'i bölersek 0,2. Ne isteniyordu? Tahta bloklardan bir tanesinin bir ayrıtı yani x istendiği için cevabımız E'dir diyoruz. Evet arkadaşlar, 2021-22 sezonuna ait Supara'nın Alfa TYT denemesinin geometri soru çözümleriyle beraber olduk arkadaşlar. Supara'nın yine denemelerine devam edeceğiz. Çünkü bu yayınla da soru alışverişimizi başlatmış olduk bu sezon. Hem kitapları çerçevesinde arkadaşlar hem de denemelerine yardımcı oluyoruz. O yüzden denemelerinde artık çıktıkça yayınlamaya çalışacağım. Diğer denemelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.